Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve senaihi ve salatu ve selam ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli dostlar, Şafii fıkıh derslerimiz kaldığı yerden devam ediyor inşallah. Bugün size teyemmümü okuyacağız. Teyemmüm, Rabbi Zülcelal Hazretlerinin Müslüman kullarına bahşetmiş olduğu bir kolaylıktır. Elbette bizler namaz kılacağımız zaman, ibadet yapacağımız zaman zahiri bir temizlik yapıyoruz. Teyemmümle biraz sonra anlatacağımız özel bir şekli var. O şekilde yaptığında belki zahiri olarak da hani bir su gibi kadar olmayabilir. Ama ayet-i kerimedir. Suyu bulmadığınızda feteyemmemu, teyemmüm yapın diye Hazreti Allah Celle Celaluhu. Bu da şu anlamı olur. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek ayağını, alimlerimiz öyle derler. Toprağa basar basmaz Rabbi Zülcelal Hazretleri dünyadaki bütün toprağı tahir yaptı. Temiz ve temizleyici özelliği oldu. Dolayısıyla toprakla teyemmüm yaptığımızda, Şafii mezhebine göre toprakla teyemmüm yaptığımızda evet abdestimiz yok. Su da yok. Nasıl yapacağız? Dolayısıyla psikolojikmen, manen bile insan teyemmüm yaptığı zaman o ibadete hazır olmuş oluyorsun ve o ibadetini yapmış oluyorsun. Bu da dediğim gibi Rabbi Celal Hazretleri'nin Müslüman kullarına bir ruhsatıdır, bir kolaylığıdır, bir merhametidir. Onun için teyemmüm abdest veya gusül yerine temiz toprakla niyet ederek yüzünü ve ellerini kollarla birlikte özel bir şekilde meshetmekle anlamına geliyor. Onun için kardeşlerim, teyemmüm su bulunmadığı zaman, efendime söyleyeyim, veyahut da su var ama bir sıkıntı var, bir sarmışsın, yüzün yaralıdır, yani herhangi suyu kullanacak muktedirde değilsin. O zaman ne yapacaksın? Teyemmüm yapıp efendime söyleyeyim cenabetlik varsa cenabetli gidermiş oluyorsun. Ve abdestsizliği varsa abdestsizliği gidermiş olup o teyemmüm abdestle namaz ve diğer ibadetlerini yapabilirsin. Kardeşlerim, teyemmümü mübah kılan sebepler var. Şu sebeplerden birisi meydana geldi mi kişi teyemmümle, toprakla teyemmümle abdest alabilir ve o abdestle de namazını, ibadetini kılabilir. Suyun bulunmaması. Su yok.
Suyun uzak olması, suyun kullanımın zor veya imkansız olması, şiddetli soğuk bulunması. Bu saydıklarım maddelerinden birisi meydana gelirse o zaman teyemmüm alabilirsin. Tabi teyemmümde şartları var. Nasıl ki abdestin şartları olduğu gibi teyemmüm şartları kıymetli kardeşlerim, namaz vaktinin girdiğini bilmek. Evet, su yok, teyemmüm alacaksın ama daha vakit girmemiş. Vakit girmemiş. Dolayısıyla teyemmüm alman için namaz vaktini, ezanın okunması, namaz vaktinin girmesi lazım. Vakit girdikten sonra suyu aramak. Vakit girdi. Teyemmüm alacaksın. Hemen öyle teyemmüm alınmaz. Önce bir suyu arayacaksın. Bulamadığın zaman teyemmüm toprakla abdest alacaksın. Teyemmümü temiz ve halis toprakla yapmak. Toprak var, necis bir toprak, pis bir toprak var. Efendim söyleyeyim. Veyahut toprak yok. Sadece diyelim ki kum var. Sadece kum var. Sadece kumla da abdest alın. Dolayısıyla teyemmümün yapman için temiz ve halis toprak olması lazım. Bir diğeri ise necaset varsa, bedende necaset var. Önce o necaseti toprakla veya herhangi bir şeyle gidereceksin ki sonra teyemmüm alacaksın. Dolayısıyla necaset bedende olduğu halde necaseti gidermeden teyemmüm abdesti alınmaz. Bir diğer ise kıymetli kardeşlerim, diyelim ki dağdasın, yoldasın, seferdesin, çöldesin. Önce ne yapman lazım? Kıbleyi tespit edeceksin. Kıbleyi tespit ettikten sonra, vakit girdikten sonra teyemmüm abdesti alacaksın. Dolayısıyla bunlara da riayet etmen lazım. Bunlar da teyemmüm abdestinin şartlarıdır. Kardeşlerim, teyemmümün farzları var. Teyemmüm farzları nedir kardeşlerim? Niyet getirmek. Niyeti de şu: niyet ettim Allah rızası için abdest almak değil. Çünkü sen abdest almıyorsun. Veyahut niyet ettim Allah rızası için abdestsizliği gidermek. Bu niyet de getirilmez. Çünkü teyemmüm bir ruhsattır. Teyemmüm namazı kendine helal etme ruhsatıdır. Niyet ettim Allah rızası için namazı kendime helal etme dedikten sonra başını buradan yukarıya aşağıya kadar ne yapacaksın kıymetli kardeşlerim? Meshedeceksin. Efendime söyleyeyim, niyet getirmen lazım. Ellerin toprak vurarak yüzün tamamını meshetmek lazım. Ve tekrar ellerini ikinci sefer toprağa vurduktan sonra efendime söyleyeyim kollarını dirseklerle beraber meshetmek lazım. Dedik ya dersin başında dedik ki özel bir uygulamayla nasıl gösterelim inşallah. Bu şekilde teyemmüm yapıyoruz. Varsa tabii yüzüğü çıkarıyoruz. Kollarımızı sıvıyoruz. Dediğim gibi o şartları hepsi yerine getirdikten sonra teyemmüm alacağız. Temiz bir toprak bir yere elini vurduktan sonra, böyle hafif elini vurduktan sonra bu şekilde yapıp tozları da yere düştükten sonra Niyet ettim Allah rızası için kendime namazı helal etmeye dedikten sonra yukarıdan aşağı doğru yüzünü meshettikten sonra ikinci sefer tekrar vuruyorsun. Tekrar bu şekilde silkeledikten sonra sol elin şu parmakların, sol elin parmaklarını kapatacak bir şekilde buradan başlayıp sağ elin dış tarafında başlayıp evet getiriyorsun ta ki dirseğe kadar. Dirseğe geçtin. Bu sefer elini çeviriyorsun. Elini çevirince bu sefer sağ elin avuç ayası dediğimiz bu da bu tarafı. Yani hem bu tarafı hem bu tarafında meshetmen için böyle yani aldın bu şekilde bu şekilde meshetmek değil. Elini vurduktan sonra silkeledikten sonra sol elin dört parmağını sağ elin dış tarafını meshediyorsun. Dirseğe geçiyorsun, elini çeviriyorsun. Bu baş parmağı da vurmuyorsun. Bu baş parmağı da böyle havadan yukarıdan getirerek baş parmağı ise baş parmağına meshediyorsun. Tekrar gösteriyorum. Elini yüzünü meshettikten sonra ikinci sefere vurdun. Elini meshettin. Bu şekilde böyle sonra elini çeviriyorsun. Bu sefer avuç içini değdirecek şekilde en son baş parmağını baş parmağına meshedecek şekilde bu kolunu meshetmiş oluyorsun. Sonra sağ elinle sol elini meshediyorsun. Sağ elinle sol elini meshediyorsun. Evet, bu şekilde inşallah teyemmüm abdesti aldıktan sonra temiz toprağa meshederek avuzuna nakletmesi ve tertibe riayet etmesi nedir kardeşlerim? Teyemmümün farzlarıdır. Teyemmümün farzlarını tekrar sayalım. Niyet getirmek, yüzü meshetmek, kolları meshetmek, efendime söyleyeyim bir de sıralamak. Yani önce niyetle beraber yüzünü sonra kolunu meshedeceksin. Önce kolunu meshettin, sonra yüzüne geçtin. Bu teyemmüm sayılmaz. Bu teyemmüm geçersizdir inşallah. Evet kardeşlerim. Tabi az önce uygulamasını gösterdik. Bunun yanında sünnetleri de var. İnşallah teyemmüm alırken sünnetleri de ne yapıyoruz? Yerine getiriyoruz. Kıbleye yönelmek, besmele çekmek, misvak kullanmak. Nasıl ki abdest alırken misvak kullanıyorduk ya, teyemmüm alırken de misvak kullanmak. Önce sağ kolunu sonra sol kolunu meshetmek göstermiştik size. Kolların önce sağ sonra sol, bu sünnettir. Ama önce yüz sonra kolları, bu farzdır. Dolayısıyla ona dikkat etmek lazım. Yüzünü meshederken meshi yukarıdan doğru başlamak sünnettir. Ellerini meshederken parmaklardan başlamak sünnettir. Ellerini meshederken eğer topraklı elleri varken az önce göstermiştik ya, bu şekilde silkelemek de sünnettir. Her vuruşta parmaklarını açık bir şekilde vurmak sünnettir. Abdestten sonra okunan zikirler vardı. Arapçalarını okumuştum. Türkçeleri de size bırakmıştım. Ezberlemeniz için inşallah.
Diğer derslerimizde yapmıştık. Dolayısıyla bu aynen yüzünü yıkarken, kolunu yıkarken, mesela orada kolunu yıkarken neydi? Allah'ım benim amel defterimi sağ elime ver ve hesabı kolaylardan eyle. Aynen teyemmüm yaparken de elimizi mesedikten de bu duayı inşallah burada da okumuş oluyoruz. Son olarak da teyemmüm abdesti aldıktan sonra nasıl ki abdestten sonra iki rekat sünnet namazı kılıyorduk. Teyemmümden sonra da inşallah iki rekat sünnette kılıyoruz. Ve dediğim gibi teyemmümün sünnetlerini son olarak da ellerini toprağa vururken ne yapıyoruz kardeşlerim? Yüzüğümüzü çıkartıyoruz. Birincisi de sünnettir. Ama ikincisinde hani elde kolun üzerine sayıldığı için ikincisine mecbur çıkartman lazım. Birincisine çıkarmak sünnettir. Evet kardeşlerim, teyemmüm bozan şeyler. Teyemmüm bozan şeyler nelerdir? Teyemmüm bozan şeyler, teyemmüm bozan, abdesti bozan maddeler neyse hakeze teyemmümü de bozuyor. Suyun bulunması, suyun kullanmaya muktedir olması ve neuzubillah, neuzubillah, el'iyazu billah dinden çıkması. Küfür gerektirecek bir fiil, bir söz bundan peyda olduktan sonra o kişi dinden çıkarsa zaten din gidiyor. Teyemmüm de dolayısıyla bozulmuş oluyor. Evet, teyemmüm kısaca bu şekilde kıymetli kardeşlerim. Bir de kadınlara mahsus haller var. Bunu da inşallah değinelim. Hayız hali, nifas hali ve istihaza hali. Rabbi Zülcelal Hazretleri kadınlara vermiş olduğu üç tane özel haller var. Hayız hali nedir? Hayız hali herhangi bir hastalık belirtisi olmaksızın 9 yaş ve üzeri, tabi bu ülkelerin ülkeye değişiyor. Genellikle sıcak ülkelerin kız çocukların daha çok kemale ermesi, bedeni olarak, fizyoloji olarak daha erken ergenlik yaşına girmesi babında. Dolayısıyla 9 yaşı ve üzerine kız çocukların ve kadınların görmüş olduğu, ayda bir kere görmüş olduğu hayız hali var. Bu herhangi bir hastalığın belirtisi değil. Kadın bu hallerinde namaz kılamaz, oruç tutamaz ve diğer bazı ibadetler var. Onları sayacağız inşallah. Yani kadınlara has olan hayız hali dediğimiz, aybaşı hali dediğimiz bilmemiz lazım. Efendime söyleyeyim. Peki süresi ne kadardır? En az bir gün bir gecedir. Şafii mezhebine göre en çoğu 15 gündür. Efendime söyleyeyim en azı ise ortalama ise 7 ile 8 gün arasıdır. Dolayısıyla buna dikkat edeceğiz. Yani bir kadının temiz kalması için 15 gün. Her iki hayızın arası 15 gün temiz kalması lazım. Eğer ki 15 günden az olursa o zaman o istihaza kanıdır. Çünkü ibadet istihaza kanı özür kanı olduğu için bunun namazına ve diğer ibadetlerine engel değildir. Ona dikkat etmesi lazım. Yani namazı furuzatlara gitmemesi için zaten kadınlarımız, annelerimiz bunu biliyorlar, bacılarımız bunu biliyorlar. Sürelerini bunu biliyorlar. Herhangi bir hastalık da olursa da zaten doktora gidiliyor. Fıkhen de bilmemiz lazım. Dolayısıyla Şafii fıkhı olan hayız Hayız kanının süresi en azı bir gün 24 saat, en çoğu 15 gün, ortalaması ise 7 ile 8 gün. Bir diğer ise kıymetli kardeşlerim lohusalık. Lohusalık hali en azı bir lahzadır diyor, bir andır. Bir andan sonra kan kesilebilir. Doğumdan sonra en çoğu diyor 60 gündür. 60 güne kadar da çıkabilir. Ortalaması ise nedir kardeşlerim? 40 gündür. Zaten genellikle bir kadın Hazreti Allah Celle Celaluhu ona bir evlat bahşettiği zaman evladı dünyaya getirdikten sonra doğumdan sonra 40 gün, o gün 40 gün içerisinde bazı ibadetler var, yapılmıyor. Şuna dikkat edelim inşallah. Bir ayrıntı var. Bir kadın doğuma giderken doğum oluşmadan önce, doğum yani bebek dünyaya gelmeden önce, doğumdan önce gelen herhangi bebek suyu diyorlar, anne rahminde gelen su ve benzeri kan, bu onun ibadetine engel değildir. Ona dikkat etmek lazım. Bazı kadınların doğumları zor oluyor. Yani bir gün sabah başlıyor, akşama kadar doğum ancak gerçekleşmiş oluyor. Dolayısıyla doğumdan önce gelen herhangi, anne rahminde gelen herhangi kan ve benzeri su, bu onun namazda engel değildir. Dolayısıyla kendini yıkadıktan sonra, temizledikten sonra oturarak ve imkan dahilinde namazını kılması gerekiyor. Evet, bir de istihaze kanı var kıymetli kardeşlerim. İstihaze kanı özür kanıdır. İstihaze kanı nasıl bir burun akıntısı bunun namazını kılmasına, ibadetini yapmasına, helalle birlikte olmasına engel olmuyorsa istihaze kanı bu durumdadır. İstihaze kanı bir an evvel ne yapması lazım? Doktora gidip tedavi olması lazım ve bu namaza engel değildir. Sadece namaz kılarken ne yapacak? Abdestini, özür abdestini alacak ve acele edip namaz kılarken de güzel bir bağlamayla kendini güzel bir tamponla inşallah bağlayacak. Güzel bir şekilde kendini muhafaza koruduktan sonra namazını kılacak. Evet kardeşlerim, hayızlı ve nifaslı bir kadının yapmaması gereken ibadetler namaz kılmak, oruç tutmak, Kabe'yi tavaf etmek, Kur'an-ı Kerim'e el sürmek, onu okumak, camiye gitmek, kocasıyla cinsel yakınlıkta bulunmak. Bu durumlarda diz ile kapaklarla göbek arasında kısımlarla oynamak helali tarafında haramdır. Dolayısıyla hayızlı ve nifaslı olan kadınlar bu saydıklarımızı yapamazlar. Ama istihaze olan kadın bunları yapabilir. Bunlar da herhangi özür kanı olduğu için burun kanaması hükmündendir. Evet kardeşlerim, özürlü istihazeli olan bir kadın kanaması olduğu halde namazını kılacak dedik ya, her bir abdest için bir farz namazı kılacak. Ama bir abdest için istediği kadar sünnet kılabilir.
Dolayısıyla özür abdesti aldığı için bir abdestte bir farz namazı kılacak. Bir abdestte istediği kadar istihazeli olan kadın istediği kadar sünneti kılabilir. Evet. Kısaca bayanlarla ilgili, kadınlarla ilgili üç hallerden kısaca değindik. Allahu Teala hakkıyla ibadet eden kullarından eylesin. Allahu Teala cümlemizi zahiri ve mani hastalıklardan uzak eylesin. Bizi sevdiklerle beraber dünyada eylediği gibi ahirette de bizi onlarla beraber eylesin. Onlardan ayırmasın inşallah. Ve ahiru da'vanen elhamdülillahi rabbil alemin.